Merhaba arkadaşlar, XxVide starxx'ten bu online'da Homefront oynayacağız. Online yani bir oyunu indirmeden oynamanızı sağlayan bir sistem. Başka bilgisayarlarda açtığı oyuna sizin burada yaptığınız tuş hareketleri falan aktarıyor. Güzel bir sistem. Hani herkesin oynadığı oyun var. Homefront. Yine onu oynayacağız zaten, en iyisi o. Normalde trial'de yarım saat deneme hakkınız var. Tabi ben yarım saat değil, bayağı bir oynayabiliyorum. Hani her kullanıcının açtığı oyuna yarım saat vermişler. Mesela A kullanıcısı açtıysa onu yarım saat oynadıktan sonra B kullanıcısına geçip yine yarım saat oynayabilirim. Ve kesinlikle indirme yok. Tamamen bu online üzerinden oynuyorsunuz. Çok rahat. Homefront'u görünüş olarak birazcık şeye benzetebilirsiniz. Battlefield 3 Multiplayer'a. Zaten single player oynamayacağım. Allah, mikrofon düşüyordu. Single player oynamayacağım. Direkt multiplayer oynayacağım. Join game. Yanında serverlar bomboş. Aa, bu açık. İnşallah girer servere, çünkü bu servere giremiyordum. Evet, Battle Commander. Sesini de kısayım ya. Ya bildiğiniz düz savaşıyoruz. Bir de capture şeyi var. Capture yani bölgeyi alma şeyi var. Ground control diye geçiyor. İşte leveller falan var. Üstünde mesela kuru kafa çıkıyor adamın. Soldier Arena falan diyor. Yani eğer Soldier Arena'daysan yani orada 4 kuru kafalı adam var demektir. Çok tehlikeli yani. Direktman alıyor. Hemen assault yap. Oradan ESC'de bir options, sesi kısalım. Gameplay. System.
Timmy, put it closer to your mouth.
FX'leri açalım şöyle pat pat gelsin.
Put it closer to your mouth.
Ya bir de konuşuyorlar ya.
Mouth.
Uf. En nefret ettiğim şey ya. Adam açmış konuşuyor. Senin konuşmak neyine ya? Artist misin nesin?
Şimdi bu haritada ground control falan oynayacağız. Çok güzel oluyor. Yani GC en iyisi de şu birkaç gündür, aha Soldier Arena. Şöyle birkaç gündür hiç yani GC'de adam olmadığı için oynayamıyorum. Oo, sağımdan aldı. Tamam, onu biz bir alalım. Hemen. Ya bu mapta çok iyi değilim. Böyle çatır çatır adam öldürmemi hiç beklemeyin. Benim iyi oldum, mapa geldim mi? Tamam artık yani. Şurada adam var. Ah be, öldürdü. O adam mı? İt. Oo, uçak.
Yeah, that's better.
Ya sus be kardeşim ya. Üf ya. Bir de roketle alıyorlar. Öldüremediği adamı roketle alıyorlar. Nasıl aldım ama? Yani artık MLG'si oldum oyunun. Ah. Ah ya. Birisi of arkadan da geliyormuş şerefsiz. Evet, neyse biraz daha oyundan bahsedeyim. Değişik sınıflar var. Şöyle çömeleyim, alamaz. Eğer karşınızda bir adam varsa direktman yere yatın. İndiremez.
I'm playing it right now.
Şunu al.
Oh, almost.
Of. Oğlum adamlar spawnımızı basmış. Sen de sus be kardeşim ya. Hello hello mello. Şurada video çekiyoruz. Adam adam gibi iş yapamıyor musun? Tüh lan, adamı kurtarsaydım. Hoppa.
Winning. I'm on the winning.
Full oradalar.
Well, never mind, you aren't.
Uuu. Ne oldu lan? Aa lan XXKVXX.
Yeah, I'm playing your game soon. Don't worry. Don't worry. Ever is The other.
Evet, siz bir adama ateş ettiyseniz ve adamı başkası öldürdüyse siz de kız strike diye bir şeyler alıyorsunuz. Evet. Defat olduk. Yenildik. 3'e 3. Ya az önce Battlefield videosu çekmiştim. Çok failli olduğu için yüklemedim. Zaten ses de gelmiyordu. İşte şimdi bunu oynuyoruz. Ne demek lan bu? Hiçbir fikrim yok ama. Wait on next map diyorum genelde. Ya en iyi şey nerede oluyor? Sazanlar geliyor sizin base'inize. Alıyorsunuz. O iyi oluyor. Ya şöyle konuşmuyorlar mı? Midem bulanıyor gerçekten ya. O farma gelmişiz. Tamam. Ben yine tırın altına yatarım. Ya yani ground control olmadığı sürece hiçbir zevk alamıyorsunuz. Amaçsızca adam öldürüyorsunuz. Ne yani? Maksat ne? Neyse şuna da oynayayım da. Trek. Evet, şu anda şeyiz. Koreliyiz. Ve Amerikalılar var, bir Koreliler. Oyun öyle zaten. Oyunda Korelisiniz galiba. Box Manity. Has. Has. Lan. İt ya. Oğlum çıkamadım ya. Oğlum. Çok fena sinirlendim var ya. Çok fena sinirlendim. Şöyle bir grenade yollayalım oraya. Uf, arkadan aldılar. İt oğlu it. Şöyle dolan. Aha, oradasın sen. Seni çok rahat gördüm ben.
Ya yine arkadan aldı ya. Adam bana takmış mı ne yapmış? Haberi arkadan geliyor. 3 kere de öldürdü. Buraya gelmesin. Öldüm. Ya şu şerefsiz taktı bana var ya. Tamam, roketini at. Oğlum bu var ya çok şerefsiz bir roketçi hep. Hep roket, görüyor musun? Üf, fena geçirdiler. O kevi var ya çok gıcık kapıyorum şöyle şeylere. Şu anda hiç oynayasım yok. Tüm oynama hevesimi bitirdiler. Şerefsizler. Son kez ya ben çıkıyorum beyler ya. Bitsin bu video ya. Bassın bu dünya. Bitsin bu. Lan. Tih ya. Teammate'le git bari. Oo, helikopter. Oo, birileri geber. Oo, 3. Tek tek şey olduk. Geldiğim gibi yapıştır yapıştır. Sallamasyon. Hop lan. Hafiften öldük. Lan düşmedi lan helikopter. Ah ah. Şöyle şuradan. Aha. Te orada adamı gördüm ha. Lan sen oradasın. Ne? Aha.
Beyler çıkıyorum ya. Lanet olsun. Senin oyununu. GC yok mu ya? Neyse beyler, bitirelim orada videoyu. Devamı gelecek. Bu kadar. İyi günler.